Bugün Çatalca'dayız. Çatalca'nın tecrübeli belediye başkan adayımız İsmail Bey ile birlikte Çatalcalımızı ziyaret ediyoruz. Esnaflarımızla Türkiye'yi konuşuyoruz. Çatalca'ya hizmet etmek üzere Çatalca Belediyesi'ne başkanımızla talibiz.
Yörükçüoğlu.
Eksik olmasın. Bakın, bu ülkede yerli hiçbir şey bırakmadılar. Bütün kuruluşlarımız yabancılar tarafından ele geçirilir. Buradaki karlar yurt dışına çıkarılırsa başkanım, bu ülke nasıl sermaye biriktirecek, nasıl zenginleşecek, nasıl müreffeh hale gelecek?
Başkanım siz eliniz boş geldiniz. Buraya gelenler daha önce elinde bir şeyler getiriyordu. Siz getirmediniz. Hayırdır?
Çalmadık, çırpmadık, kenara koyduğumuz bir şey yok. Bugün de onu harcayalım.
Başkanım, bakın ben Haliç, Haliç Galata Köprüsü'nde oltayı denize attığında oltanın ucuna bir şey takmayan avcı görmedim.
Dürüst, namuslu çalıştık.
İlla ki ucuna bir şey takarlar, balığı avlarlar.
Abi canım gelmez.
Biz halkımıza avlanacak balık diye bakmıyoruz ki oltanın ucuna yem takalım. Biz buraya gönlümüzle geldik ve size hizmet etmek için destek istiyoruz.
İnşallah. Allah, Allah utandırmasın. Hayırlı olsun.
Tecrübeli ve dürüst başkanımız İsmail Bey'e destek istiyoruz efendim.
İnşallah. Kalbimiz görüşmek İnşallah.
Hayırlı işler dileriz. Ne kadar dürüst, ne kadar namuslu olduğunu bütün Çatalca biliyor. Ustalığını da biliyor. Sen nasıl insanları güzelleştiriyorsan başkanımız da bütün Çatalca'yı güzelleştirecek.
Biz İYİ Partiyiz. Havam yerinde, çözüm cebimde, kararlıyım duramam. En iyisi biziz, şanlı hikaye.
Türkiye sürekli ithalat yapıyor, para yurt dışına gidiyor. Türkiye üretmiyor. Türkiye'nin belediye yönetimleri de üretmiyor. Belediye yönetimleri başkanım merkezden parayı alıyor, içeriği zenginleştirmek, ilçelerini zenginleştirmek gibi hiçbir çaba içinde değiller. Esnaflarını, yerli üreticilerini destekleyerek onun yanında durup mahalleyi kalkındırmak gibi bir hevesleri yok. Cebi kalkındırmak hepsinin derdi o. Başkanım on yıl burada belediye başkanlığı yaptı. Ve sizden destek istiyor, kendisine değil, dürüstlüğe, tecrübeye ve hizmete destek istiyor. Kıymanın kilosu ne kadar? beş yüz on lira. Almanya bize hayran diyorlar ya, Almanya bize hayran. Bir Alman asgari ücretli bir aylık maaşıyla yüz seksen kilo kıyma alabiliyor. Biz on yedi bin lirayla otuz beş kilo ancak alabiliyoruz. Seni bu hale getirenlere ders vermeyecek misin kardeşim? Onların kulaklarını çekmeyecek misin? İnsanlara kıyma alamaz hale getirenlerin de Sayın Meral Akşener'in dediği gibi kulaklarını çekeceğiz. Esnaf dostu yerli Çatalca'yı inşa edeceksiniz beraber. Bak, yerli olmamanın ne demek olduğunu biliyorsun. Bak bunların hepsi ithal. Paralar hep yurt dışına gidiyor.
Çatalca'da da aynı şekilde yerli üretimi, esnaf dostu bir belediyeciliği öyle bir ele alacak ki hepinizin cepleri fazlasıyla para görecek, huzur bulacaksınız. Köpek maması, kedi mamasını bile üretemeyen bir ülke.
Evet. Şu anda bunu kabul edemiyoruz maalesef.
Bakın cep telefonu, füze, uzay mekiğinden bahsetmiyoruz.
Tabii tabii.
Köpek maması.
Öyle.
Köpek mamasını bile üretemeyen bir ülke nasıl kalkınabilir?
Zaten kalkınamıyor işte, problem bu.
Üretmeyen kafa bir ülkeyi nasıl yükseltebilir, nasıl medeni hale getirebilir?
Kararlıyım duramam. En iyisi biziz, şanlı hikayemiz. Gençlerimiz burada, İyi Partiliyiz.